Selam olsun. Çö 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 çö. Adamsınız çö. Marketten aldığımız çılgın abur cuburları yiyeceğiz. Neymiş lan bu çılgın abur cuburlar falan? Tüm YouTuber'lar bunu diyor. Çılgın abur cubur falan diyor. Çılgın mılgın değil. Beni markete gönderdiğinizde ne oluyor biliyorsunuz. Ya birazdan göreceğiz zaten onu. Acayip acayip abur cuburlar aldık. Evet, hayvan gibi abur cubur aldık. Bu abur cuburların ne olduğuna bakacağız birazdan ve ne kadar tuttuğunu tahmin edeceğiz. Ama bu YouTube işi çok zor ya. Vallahi çok zor. Çılgın abur cuburlarmış. Hadi bakalım. Geçelim. Aha da geçtik. Şimdi arkadaşlar tabii bunları taşımam çok zor oldu. Ve markete gittiğim zaman kendimi tutamıyorum. Çünkü ben bağımlıyım. Evet, alışveriş bağımlısıyım ben. E, bakalım. Şimdi yavaştan bunları açalım. Ya bu YouTuber'lar nasıl yapıyor bunu ya? Twitch'ten sağa, Twitch'e sağa. Çok ya. Bu iş chat olmadan olmaz aga. Şimdi arkadaşlar aldığımız manyak abur cuburları, dur reklamını yapmayayım. Aldığımız manyak abur cuburları tek tek göstereceğim. Bunları Twitch'te yemeyi düşünüyorum. Canlı yayına bekliyorum o yüzden. Twitch'e gelin. Ne oluyor lan, kafama bir şey olmuş. Twitch'e gelin, orada izleyelim. Bunları burada yemeyeceğim. Burada ne aldığımızı göstereceğim ve bunların fiyatını tahmin edeceğiz. Doğru bilene abi Steam Key vereceğim. Evet ya. Doğru bilene Steam Key veriyorum. Evet. Artık üstümü çıkartma zamanı geldi. Onu yerden almam lazım. Çikolatam. Evet. Şimdi kafamızda deli sorular var. Bu kadar. Paketin içinde ne var? Ne olabilir sizce? Sizce neler olabilir? Yavaştan açmaya başlıyorum. İlk paketimizi açalım. Ben bunu oturarak açacağım ya. Ayakta yoruldum. Ay Allah. YouTube mutup. Bunlar olmaz böyle. Selam millet, selam millet. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle çekelim. Oo. Evet, buradan çıkarttığımızı buraya koyacağız. Şimdi hayatta kalmak için ne gerekiyorsa aldım. Korona, illet korona var ya, bizi bitirdi. İllet korona yüzünden hiçbir şey yapamıyoruz. Dışarı çıkamıyoruz, o yüzden her şeyi stok yaptım. Hayatta kalmak için bunları yayında yiyeceğim. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bitmeyen sonsuz çubuk kraker. Bak bu bitmiyor abi, bitmiyor. Sonsuza kadar devam ediyor bu. Geçen gün bir yemeye başladım, üç gün yedim bunu. Şu Cheetos'a benzeyen acayip bir şey. Çok lezzetli. Bence Cheetos'tan daha iyi bu. Bunda da e, bir gece ayakta kalabiliyorum. Bak bu yeni çıkmış. Bunu yayında kesinlikle e, yiyip tadına bakacağız. Zaten yiyince tadına bakmış oluyoruz değil mi? Bunu yorumlayacağız kesin. İzmir bombası. Bence gerçek bomba gibi değildi tadı. Olamaz yani abi, böyle dandik bir şeye benziyor. Ama inşallah beni yanıltır. Ve o vazgeçilmez cipsim. En sevdiğim cipslerden bir tanesi. Bir bu, bir de o Doritos'un Alaturkası vardı. Onu çok seviyorum. Temel besin ihtiyaçlarından bir tanesini almışız. Bunu akıl edebilmem iyi. Buna iyi ki akıl etmişim. Evet, bunu dolaba koyalım. Bu dolaplık. Ne güzel lan, böyle her şeyi ata ata koyabiliyoruz. Kurşun atı atı bir tane reis. İnşallah ses gidiyordur. Evet bakın. Dido anam Dido. Bu muhteşem bir şey. Bu muhteşem bir şey. Bunun karamellisini de aldım. Aynı zamanda şimdi bulamıyorum ama. Bu frambuazlı mı oluyor? Frambuazlısını da aldım. Tercih sizin. Yorumlara yazın hangisini daha çok seviyorsunuz. Frambuazlı mı? Karamelli mi? Ben böyle her gittiğimde dörtlü alıyorum. Ve benim hazzım. Karamazlı abi, adamlar biliyor. Yapacağı işi biliyor. Çikolata dolgusunun üstüne. Ne çikolata dolgusu? İki gofretin arasına çikolata dolgusu sokuyorlar ve benden alıyorlar abi. Alıyorsunuz abi.
Fıstık, yani bildiğimiz fıstık. Bu da iki gün falan idare eder beni. Yarısını bir günde yiyorum, yarısını bir günde yiyorum. Abi tabii yayınları on beş on altı saat yaptığımız için artık. Yani bitmiyor aga, bitmiyor. O yüzden acıkıyorum. Siz de acıkıyorsanız beni yiyin. Evet, bu çıtlatmalı, bunun reklamı dünyaca ünlü e, Hollywood reklamı olmuştu. Çıtlatmalı Ülker çikolata gofret. Sevmeyen var mı? Sevmeyen varsa hemen yazsın. İşte, işte benim adamım. Bu sefer çiziyi fazla aldım. Bak çiziyi fazla aldım. Hayvan gibi çizi yiyeceğim artık yayınlarda. Bak bu, bu nedir biliyor musunuz? Bu eve gelirsiniz alışverişten ailenizle ve o poşetin üstünden ilk çıkan üründür bu. Alırsınız ve bunu direkt yersiniz. Bu, bu bunun için üretilmiş bu. Anlık böyle yiyorsun, mutlu oluyorsun, sonra bir daha bunu yiyemiyorsun. Çünkü yediğin için üzülüyorsun. Bir şeyleri yaparken anlık mutlu olacaksınız diye sonrasını unutmayın. Arasında dandik bir süt tozu var. Ama güzel abi. on numara ya. Adamlar yapıyor ya. Allah yapıyorlar. Allah. Bu arada saat yedi gibi uyandım. yedi buçuk gibi alışverişe gittim. Ve şu an hiçbir şey yemeden kahvaltıda bunu yedim. İşte hayat böyle güzel. Uyandığınız gibi kinder süt dilimi yiyorsunuz. Muhteşem. Bir yaşam kaynağı da bir besin zincirinin en üstünde bulunan peynir. Ama aç bitir olacak abi. Diğerleriyle uğraşamıyorum. Ve hepsini dolaba böyle attığımda girmesi. Bunları dolaba mı koysak acaba ya? Neyse. Bu e, içinden böyle dündürük dündürük fındık çıkan acayip bir çerezlik bir şey. Bunu da atalım. Çok sevmiyorum. Dişimde kalıyor. Dişimde kalan şeyleri sevmem abi. Yine aynısı. Bunları sayın arkadaşlar. En sonunda fiyat hesaplaması yapacağız. Benim aşkım ya bu. Yine aşkım ya. Vallahi bak. Bunlardan doluca alıyorum. Dido anam Dido. Süt. Besin kaynağı. Değil abi değil. Boyu uzatıyor diyorlar da yalan. Uzayacağı varsa uzuyor. Uzamayacağı varsa uzamıyor. Ama siz yine de için. Tabii ama kaliteli süt içmek lazım ya. Benim aldıklarım birazcık şey. Bunlar, bunlar bana saldırı yapabilir. Gerçi bunların tadı güzel ya. Tadı güzel, tadı güzel olan her şeyi içerim abi. Yerim. Tadı güzelse yenir. Bu kadar basit. Yok sağlıklı sağlıksız. Al. Sağlıklı mı? Değil. At. Muhteşem ama. Bence sağlıktan daha önemli olan bir şey var. O da daha çok sağlıklı olmak. Bunlar yine Dido'lar. Dido anam Dido. O, uçuyorsun. Dido. Oğlum ne çok Dido almışız. Bunların tanesi bir yetmiş beşten hesaplasak iyi para. Her attım. Heh. Bunları yeni buldum. Hiç yemedim. Bir tanesinin tadına bakayım üstelik şimdi. Yayında da devamını yeriz. Hindistan cevizli gofretler. E, sanki ekvatorda yaşıyoruz da. Tribe bak. Hindistan cevizi yemeden uyanamıyorum. İnanılmaz. Geçen bir kızla konuşuyorum. Bana şunu diyor. Her sabah uyandığımda Hindistan cevizi yerim. Dedim nerede yaşıyorsun? Hmm, nerede lan? Bir şey diyeyim mi? Aşırı iyi. Aşırı iyi. Şaka yapmıyorum. Benim şakam olmaz. Bu aşırı iyi ya. Aa. Gofret yiyorsun. Kokonat tadı geliyor la. İnanılmaz. Sabah sabah yediğim ikinci şey kahvaltıda. Hmm, enfes. Niye bu kadar övdük lan bunu? Övülmeyecek gibi değil ki. Kendimi ekvatorda bir adada çunga çunga dansı yaparken hissettim. Of fena. Çunga çunga dansı. Bilmeyenler aşağı linki bırakıyorum. Instagram boy. Hmm. Hmm. Bir de bitmiyor lan, çok büyük bak. Bayağı büyük, güzel. Bayağı iyi. Evet, sırada hamurdan yapılan en güzel şey. Ekmek. Oğlum ben normalde ekmek yemem. Valla arasına bir şeyler koymak için aldım. Ekmeği yiyemiyorum ben. Benim tıkıyor abi. Yemeğin tadını bozmuyor ama tıkıyor yani. Ekmek çok yemiyorum. O yüzden ekmeğin yarısını yiyeceğim. Kalanını da çekilişle hediye edeceğim.
Oo, bence demin yediğimiz e, kokonatlı şey bundan daha güzel. Çünkü bu kokonatlı şeyler beş tane yapacağız diye dandik yapıyorlar. Ama deminkini tekli yaptıkları için daha kaliteli olmuş. Evet, bildiğiniz üzere beşli kokonat. Arkadaşlar diyorsunuz ya yayınlarda, neden hep pizza yiyorsun, sen zenginsin. Bunun tanesi üç T L. Bence evde aç kaldığınız zaman yenebilecek en güzel şeylerden bir tanesi bu pizzalar. dört tane var içinde. Küçük müçük ama zaten kalite beklemeyin. Yani kalite performans bekliyorsanız beklemeyin ama performansı iyi. Gerçekten beni, beni dört gün boyunca ayakta tutabilen tek şey. Ama bu açılmıyor. Aa, arkasında abur cuburlar varmış. Lan çekil. İlk poşetimizin son ürünleri çikolatalı süt. Çikolatalı süt mü seversiniz yoksa çilekli süt mü? Bunu hemen yazın, çok önemli bir soru bu. Bu kişilik analizidir. Analizi de yayında yapacağım. Yayına gelmeyi unutmayın. Ne çok Twitch reklamımı yaptım ya. Ama gelin abi, yayında daha çok eğleniyorum. Çünkü YouTube mutup bana ters aga. Evet, son olarak bir tane daha benim sevgililerim kaldı. Bu ikisi arasında kıyaslama yapalım. Bu mu bu mu? Karam mı yoksa eti çikolatalı gofret mi? Bence karam döver bak. Kırdı vallahi kırdı. Helal olsun. Karam aldı. İlk poşetimiz bitti. Şimdi ikinci poşet. Bu arada bir önceki alışverişim bundan daha fazlaydı ama onu çekmedim. Çünkü gerçekten çok fazlaydı. dört poşet almıştım aynı şekilde. Bitmiyordu. Ama böyle eğer isterseniz beğenip yorum yapın, abone olun ve yorumlarda deyin ki abi yenisi gelsin diye. Bak görüyorum, izliyorsunuz ama yapmıyorsunuz abi. Tıklayın ya, tıklayın. Ben, ben mi öğreteceğim ya? Bak Lupo. Tıklayanlar taştır, tıklamayan ayyar. Tıkla bana. Bu arkadaşlar bu her yerde yenir. Aile ortamında, alkollü ortamda, kızların ortamında her yerde yenir. Amiral gemisi. Evet, batmıyor. Asla batmaz. Her tarafta yiyebilirsiniz. İnanılmaz. Bunu kapatmayalım değil mi? Yine bitmeyen cipsler şeyden almışım. Ne, bunun ismini unuttum. Çubuk krakerli. Ne çok karam almışız ya. Ama aynı şeyler çıkıyor burada. Ruha bağlandı. Aa, bir tane daha Kinder sürümü var ama bu dilimin arkası zarar görmüş biraz. Bir tane daha pizza almışız. Daha aynı şeylerin ikincisi bunlar. E ben daha fazla bir şey aldım zannediyorum. Demek ki aynı şeylerle fazla fazla alınca iki poşet tuttu. Ben bunu açayım da pişireyim ya. Evet, gördüğünüz üzere arasından böyle şeyler çıkıyor ama alt bak, bence bunun hamurları çok kötü abi. Ya hamurları birazcık daha iyi olsa. En sonunda hamurlarını yiyemiyorum. Yanları çıtır çıtır kalıyor öyle. Yenmiyor yani. Taşa dönüyor taşa. Taş kalpli olanlar hemen yoruma yazsın. Bakın bakın bak. Bu üçlü çok güçlü aga. Bu üçlü çok güçlü. Ortadakini sevmiyorum ama. Bu ikisi çok iyi. Kinder süt dilimi. Bunlar hep aa, bir tane daha çıktı lan. Lan nasıl üç tane al? Ben iki tane diye hesaplıyorum, üç tane çıkıyor. Ha, ve çizinin bu muhabbetini anlamadım ama yani bunu ilk defa yiyeceğim. Hayatım boyunca bunu almamamın sebebim neymiş bunu bilmiyorum ama sanırım bunun içinden böyle peynirli bir şey çıkıyor. Bunu yayında kesinlikle yorumlayacağım abi. Yayındayken kesinlikle söyleyeceğim bunu. Nasıl bir şey olduğunu. Ya siz bana yazın yorumlara. Gelelim. Şimdi diyeceksiniz niye bu kadar fazla Ice tea içiyorsun? Seviyorum abi. Beni sevdiğimden uzak tutamazsın. Bakın Ice tea zaten görüyorsunuz. Böyle küçük küçük içilmez abi. Bir iş yapıyorsan tam yapacaksın. Herkes işini tam yapmalı bence. Ben Ice tea içeceksem tam içmeliyim. O yüzden alıyorum bir buçuk ve dikiyorum kafama.
Evet evet bunu tek başıma içeceğim. Ve gelelim fıstık. Bu fıstıkla soyulmuş fıstık. Ee, bu çok önemli acil durumlarda kullanılıyor. Yani çok üşendiğim zaman, bir şey yapmaya üşendiğim zaman, fıstıkları ayıklamaya üşendiğim zaman bu ikisini kullanıyorum. Diğer türlü diğer fıstık var zaten kabuklu. Ruh halime göre değişiyor. Evet, bu poşet çok kolay bitti çünkü aldığımız şeylerin aynısını almışız. Aha bacak şov. Twitch'te olsak bir milyondu. Evet arkadaşlar. Buraya kadar gelebilirsiniz videonun bu bölümüne kadar. Gizli şifreyi söylüyorum. Ezber biçim. Gelin bunu yayında yazın. Doğru şifre verenlere araba veriyorum. Çok da sevinmeyin, araba böyle küçük araba. Biliyorsunuz yapmanız gerekenleri. Öpüyorum sizleri. Yine bekliyorum. Neye bekliyorum yani? Bir sonraki videonun gelmesini isterseniz bir şeyler yapın işte. Lan o ne? Bir cisim yaklaşıyor efendim. Öptüm bye. Gömdüm say. Bu arada Twitch'ten takip eden ve abone olan herkese teşekkür ediyorum. on yedi bin takipçi oldu. Link aşağıda. Komşu. Hadi bye. Fırın nasıl açılıyor ya? Artık evleneceğim abi, beni alın ya. Allah'ım yarabbim. Işığı yanmıyor. Fırın dediğin ışığı yanar. Pili mi bitti daha acaba?